Beyefendi.
Allah Allah.
Efendim yaver?
Ben bize kimin yardım edeceğini buldum.
Bizim iki tane adam vardı onu arıyorum bir türlü bulamadım. Aha.
Bize yardım edecek adam tam da karşımızda duruyor.
Sana söylüyor Tarık abi.
Sen sen Hamza sen.
Ben mi?
Evet.
Hayırdır?
Çocukları al kadınları bir görseniz Allah onlara yardım etsin.
Allah'ım söyle.
Bizi bir merak kapladı. Tuttum Nimet Bey'den girdik içeri.
Ee, Girdim.
Allah o nedir Hamza? Bir afeti devran, bir mahbube zaman, afeti cihan. Ben aşık oldum galiba. Ben çok sevdim o kızı.
Dur ağzın sularını sileyim şöyle. Heyecan zannettim be. Şu kadar kolay bir işi çözemedim ya.
Ya Hamza ben böyle şeyleri çözebilecek olsam benim de senin gibi bir sürü dosyam
Ha?
Ah Sena Bey, yaverinizin söyledikleri doğru mu? Babanız geliyormuş. Hem de sizi evlendirmek için.
Çatır çatır konuşacağım.
Ne diyeceksin baba? Daha sert. Baba.
Baba.
Ha? Ben bu kızla evleneceğim. Yolu yok.
Baba yok.
Niye sinir seferi böyle yapıyor? Önce bir dur şunu bakayım. Dik dur bakayım. Dik dur. Ha? Kafa önde. Kalça dışarıda. Omuzlar aşağıda. Ha? İşte bu bak böyle sert dur tamam mı bana karşı? Hazır mısın? Tamam mı? Sen de bana karşı gel. Anlaştık mı?
Anlaştık hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakayım.
Oğlum için tembihlerimi var ya. Gel, gel git.
Oh yağlarım geçiyor.
Sinirle gel buraya gel. Ulan seni var.
Daha...
Ben sana neler söyledim lan.
He?
Allah'ım ya Rabbim öldüreceğim bu adamı.
Ya efendim. Bir dakika.
Kılavuz istemiyor. Her şey meydanda.